Rafadan Tayfa, yaz tatilinde macera dolu bir keşif yapmak için ormanda piknik yapmaya karar verir. Ormanın derinliklerinde gizemli olaylar yaşandığını duymuşlardır ve bu durum, onların merakını artırır. Çocuklar, ormanda kaybolmuş eski bir efsaneyi araştırmaya karar verirler. Piknik alanında eğlenirken, birdenbire ormanın derinliklerinden gelen tuhaf sesler duyarlar. Bu sesler, onları gizemli bir maceraya sürükler. Rafadan Tayfa, cesaretlerini toplayarak ormanın içine doğru yol alır. Yolda, ilginç bitkiler, tuhaf hayvanlar ve gizemli izlerle karşılaşırlar. Ormanın derinliklerine indikçe, kaybolmuş bir hazineye dair ipuçları bulurlar. Ancak, ormanda yalnız olmadıklarını fark ederler, başka bir grup da hazineyi aramaktadır. Bu durum, Rafadan Tayfa'nın rekabet içinde olmasına neden olur. Ancak, dostluklarını ve takım ruhunu koruyarak birlikte hareket etmeye çalışırlar. Yolda karşılaştıkları zorluklar, onları daha da yakınlaştırır. Gizemli ormanın sırlarını çözmek için akıllarını kullanmaları ve birlikte çalışmaları gerekmektedir. Her biri, kendi yetenekleriyle gruba katkıda bulunur ve sorunları çözmek için yaratıcı çözümler bulurlar. Sonunda Rafadan Tayfa, gizemli ormanın sırlarını çözmeyi ve kaybolmuş hazineyi bulmayı başarır. Ancak, bu süreçte asıl değerli şeyin dostlukları ve birlikte geçirdikleri zaman olduğunu anlarlar. Kitap, genç okuyuculara macera dolu bir hikaye sunarken, doğanın güzelliklerini, keşfetmenin heyecanını ve arkadaşlığın önemini vurgular.